Ömer Faruk'la Her Şey kanalımızdan herkese merhaba. BİM 15 Mart indirimli ürünlerini sizler için derledik. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz gerçekten çok memnun oluruz. İlk ürünümüz Topak tuzsuz tereyağı Dost 500 gram. Adet fiyatı 39 lira 90 kuruş. Kaşkaval peyniri Dost Çiftlik 400 gram 27 lira 90 kuruş. Yarım yağlı yoğurt Dost 5 kilogram 37 lira 25 kuruş. Yarım yağlı bidon yoğurt Dost 2 kilogram 18 lira 90 kuruş. Laktozsuz ayran 1,5 litre 9 lira 90 kuruş. Laktozsuz yoğurt Dost 750 gram 9 lira 90 kuruş. Aknaz'ın ürünleri var. Olgunlaştırılmış tam yağlı inek beyaz peyniri 500 gram 34 lira 90 kuruş. Yeni ürün olan dil peyniri 250 gram 17 lira 50 kuruş. Baktığımız zaman Mihaliç ve sepet peyniri 250 gram 20 lira 90 kuruş. İzmir tulum peyniri 250 gram 18 lira 90 kuruş. Laktozsuz süzme peyniri 500 gram 21 lira 90 kuruş. Probiyotik süzme peynir 500 gram 21 lira 90 kuruş. Bunlar Dost'un ürünü. Rende mozzarella peynir Aknaz Çiftlik 200 gram 17 lira 50 kuruş. Tam yağlı toz peynir Aknaz'dan 2 kilogram 89 lira 90 kuruş. Probiyotik beyaz peynir Aknaz'dan 900 gram 39 lira 90 kuruş. Tam yağlı dilimli toz peyniri 1000 gram Aknaz'dan 59 lira 90 kuruş. Süt çeşitleri var. Dost Light süt %0,1 yağlı 1 litre 6 lira 50 kuruş. Dost organik süt tam yağlı 1 litre 11 lira 50 kuruş. Hindistan cevizi aromalı ve kakaolu süt Dost Fit 330 gram 7 lira 50 kuruş. Çikolatalı pastörize süt Dost 1 litre 11 lira 90 kuruş. Multivitamin süt Dost Plus 1 litre 8 lira 90 kuruş. Çikolatalı çilekli pastörize süt Dost 200 milim 3 lira 90 kuruş. Orman meyveli ve çilekli kefir 250 milim 4 lira 90 kuruş. Labne peynirimiz var. Organik labne 180 gram 14 lira 50 kuruş. Laktozsuz labne 180 gram 10 lira 90 kuruş. Ayçiçek yağı, ton balığı, Dardanel 2 çarpı 200 gram 39 lira 90 kuruş. Cam kavanoz domates salçası Tamek 700 gram 11 lira 50 kuruş. Çikolatalı tahıl gevreği Kellogg's Coco Pops 29 lira 90 kuruş 2 çarpı 700 gram. Bardak Noodle Indomie 60 gram 4 lira 75 kuruş adet fiyatı. Kırmızı mercimek Tumo 1 kilogram 13 lira 50 kuruş. Granola Antep fıstık beyaz çikolata 300 gram 19 lira 90 kuruş. Siyah çay off çay tiryakisine 1 kilogram 32 lira 90 kuruş. Demlik poşet çay off çay hazine 30 çarpı 15 gram 28 lira 90 kuruş. Filtre kahve Jacobs 250 gram 32 lira 90 kuruş. Bitki çayı çeşitleri 7 lira 90 kuruş. Gold kahve artı bardak Nescafe o 150 gram 49 lira 90 kuruş. Karamel aromalı 3'ü bir arada kahve Nescafe 9 lira 90 kuruş.
Milk'in ürünleri var. Çikolatalı kremalı sandviç bisküvi Coco Plus 200 gram 260 gram 17 lira 90 kuruş. Sütlü dolgulu sütlü çikolatalı 87,5 gram 8 lira 90 kuruş. Beyaz çikolata 80 gram 9 lira 90 kuruş. Renkli çikolata draje 8 lira 90 kuruş. Çiçekli çikolatalı bar 4 lira 90 kuruş. Bisküvili çikolata 9 lira 90 kuruş. Domino çikolata bisküvi 14 lira 90 kuruş. Damla çikolatalı mini bisküvi 13 lira 90 kuruş. Sütlü çikolata kaplı bisküvi 16 lira 90 kuruş. Granola Antep fıstık beyaz çikolata Kellogg's 300 gram 19 lira 90 kuruş. Meyve aromalı maden suyu 250 ml 3 lira 50 kuruş. 7 gün portakal fruko gazoz 2x1 litre 10 lira 50 kuruş. Turşu suyu 1000 mililitre 5 lira 50 kuruş. Toblerone ürünleri var. Ballı bademli nugalı çikolata 100 gram 13 lira 90 kuruş. Çilek aromalı yumuşak şeker Tofita 47 gram 2 lira. Yumuşak şeker jelibon ayıcık 80 gram 4,5 lira. Ekşi tatlı aromalı yumuşak şeker jelibon 80 gram 4,5 lira. Sakız First 2x27 gram 8 lira 90 kuruş. Karışık meyve aromalı lollipop Topi Top 88 gram 5 lira 90 kuruş. Ve son olarak Oreo ürünlerimiz var. Kremalı kakaolu bisküvi 220 gram 16 lira 90 kuruş. Kremalı kakaolu mini bisküvi 100 gram 13 lira 90 kuruş. Çikolatalı kremalı kakaolu bisküvi 96 gram 9 lira 90 kuruş. Bu ürünleri indirimli olarak 15 Mart'tan sonra BİM'de aktüel ürün olarak geliyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz yeni videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.